Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ev tanıtımı iki yapıyoruz. Evet. Şu güzel ormana bir bakın. Evet, benim evim burası. Yeni evim burası. Görüyor musunuz? Ne yapıyorsun? Köylü. Yeni evim burası arkadaşlar. Daha güzel bir ev burası. Öncekinden. Evet, görüyorsunuz her şeyim var. Şaka yapıyorum. Tabii ki de evim burası değil. Eski evim. Eskimiş bu evim. Aslında ben bu evi devam ettirdim. Buraları falan filan filan fişman yapmıştım. Bir üst kat daha yaptım bakın. Buraya kadar yapmıştım. Şimdi artık bir üst, bir üst kat daha yaptım. Mükemmel. Burada eşya koymayacağım. Burası öyle etrafa bakmak için yani, anlıyor musun? Manzaralı. Burada daha iyi manzaralı. Böyle bakacağınız yani. Şuradan iniliyor, çık iniliyor, çıkılıyor. İn, in. İndik. Wow. Wow, wow, wow. Neyse bakalım bakalım yani evimiz böyle. Görüyorsun onu. Ne yapıyorsun sen? O evimi istismara uğratacak biraz sonra. Çık lan buradan. Burayı hemen terk ediyorsun, anlıyor musun? Evimi almaya çalışıyor. Vay pislik vay. Gel bana baba, gel gel gel. Canavar gibi. Gel kardeşim gel. Gel seni suyun içine çekeceğim. Lan git. Aa, bu da suyun içine gidiyor. Gel kardeşim. Seni boğacağım ben. Ay ne kadar kötü biriyim ben. Vay bura nere oğlum? Öldük. Neyse hadi arkadaşlar. Bugünkü videonun sonuna gelelim. Öleceğim öleceğim öleceğim. Neyse arkadaşlar, bugün, bugünkü videomuza sonuna gelelim. Bye bye.